Baba full mü?
Say bakalım.
Bir eksik.
Dur. 1, 2, 3, 4.
7 tane iğneye 8 tane gelmiş bak.
<laughs>
7 iğneye 8 tane gelmiş. Bir de kurşun tutulmuş. Dur bak. Bak görüyor musun? Kurşun tutulmuş bir tanesi de.
Çabuk. Sardalya var yukarıda. Çabuk ol.
Nerede?
Oho, aha baba baba oltama bak Aydanur.
Burada böyle şimdi.
Evet, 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 evet. Gel, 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 gel. Tamam.
Artist.
Oley!
5 tane vardı, 7 tane gelmiş.
<laughs> Benim oltam ne alemde bu arada?
Bacaklarım tutulmuş. Ah, o burada varmış da atıyorduk onu.
Atma sakın. Aydanur çabuk. Bırak şimdi, kapat.
Tamam.
Yine artistli.
Yukarıda balık.
Şuna bak şuraya.
Yavaş yavaş dola yukarı doğru.
Tamam. Evet babam şu an
Baksana bir tane
Neşter vereyim mi?
ama bıçak var burada yani. İçinden keseceğim diye korkuyorum.
bakmayın.
Galiba bir tane istavrit çekiyorum. Bir tane. O iki olabilir. Aydanur bak bakayım kaç tane çekiyorum canım. Aa, Aydanur fullledim galiba canım bak.
Hemen bak.
Fullemiş miyiz canım?
Full mü?
Hayır. Biri kaçtı.
Hadi ya.
Gerçekten. Neyse sağlık olsun. Ben şimdi onun önünü keserim. Öyle istavriti ben affetmem yani. Görüyorsun yani. Tak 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 tekneye salıyorsun. Oltayı da aşağı salıyorsun. Öyle yani başarılı olacaksın.
Yalnız bir şey değil mi? Ben Radyoaktif ve Uludağ FM'in yüz karasıyım. Sen de Power Türk şapkası, ben de fenomen.
Ne güzel.
Dinlediğimiz radyo da başka bir yerel radyo. Utanıyorum şu anda kendimden.
Çekmiyor kardeşim ne yapalım? Çekse dinleriz.
Hay çekiyor. Çekmez olur mu? Çok güzel çekiyor bizim radyomuz. Hemen açıyorum. İşte Radyoaktif.
Canım çek beni ya.
Ve Tuncay'ın muhteşem seçimleri.
Gördün mü?
Oh be, ben bu oltayı atleştirdim ya.
Bak sırtından mırtından hiç affetmiyorum yani.
Evet.
Ama şunu affediyorum. Salacağım bu balığı. Şöyle güzel bir çıkarayım da. Evet. Şöyle cebine koyayım.
Ha, helal olsun bana.
Benim vaktimi kaybettirdi ama neyse hadi salacağım yani.
Evet.
Çekiyorum şimdi balıkları. Bir saniye şu.
Bunların yok mu şimdi?
Hı?
Ha.
Elim ağrıdı ya balık tutmaktan.
Balık mı? Hiç tutamadık ama.
Basmaya yer yok.
Aç kaldık bu akşam.
Bence de aç kaldık bu akşam.
Sağlık olsun, ne yapalım.
Bakalım bir ne kadar tutmuşuz diye.
Kova dolu mu? Aa, kova da dolu.
<laughs> Hatta taşmış galiba.
Ha, pazardan mı aldınız bunları?
Yapma be. Babamın o tarafı da dolmaya başlamış galiba.
Terliğin altı bile dolu. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya.
Beni af diye bağışlı diye. Bağışladım artık.
Seni.
Bağışladım mi? Karnım ağrıdı artık ya. Parmaklarım ağrıdı.
Kayık. Hayır.
Yok.
<laughs>
Çekiştim
Evet. Kovayı alın elinize o zaman çıkın sokaklara balık satmaya.
İmralı da görünüyor. İmralı. Şu anda oltamda balık var ama ben.
Bunda ne var? Bunda ne var?
Buyurun yine.
He?
<laughs>
Gördüm yine boş gördüm.
Benimkine tepişip duruyorlar.
Vatan geminin malları bunlar.
Hakikaten.
Karadeniz'den gelmiş.
Süper süper.
Birazını şaibe gönder bunlar nerede?
<laughs>
<laughs> Dinler sonra.
Şahip amca, bu videoyu senin için çekiyorum.
Gönder Erde. Gidin Erde biraz. Adam da orada balık görsün.
Amca, Erdek'e balık gönderelim mi?
Ne çekiyorsun? Uskumru mu?
<laughs> Uskumru Erdek'te. <laughs> Biz bugün sardalya çekiyoruz.
Mustafa sen ne yakalıyorsun? Sinek mi?
Ben şimdi şey dip balığı, kaya balığı neydi o? Kaya balığı.
Bunlar neden böyle şeye bak.
Pazarcı bıraktı geçerken.
Balıkçı gemisi geçti yanımızdan, onlar bıraktı. Kesti değil mi?
Hadi yeter artık yeter. Allah'tan belanızı istemeyin.
<laughs> Yetmez.
Ama bizim gibi orada iki tane daha varmış aç gözlü. Fazla.
Arkada da var. Arkanda da var birkaç tane daha.
Kesti ama balık hayret. Heh. Geliyor.
Bitti mi? Çizgi yürümeden yürür. He?
Yürür yürür.
Yürüyorum da. Hiç basmadım.
Bilmem.
Devam gidiyor. 22 sayı.
Tamam. Geliyor bak. Son anda kurtarmazsa kendini.
İyi bağla.
Bir tane içinde beni yoruyor ama işte yapacak bir şey yok.
Ne bir tane için.
Gelmiş hadi. Hoş gelmiş, sefa getirmiş.
Devam ediyor mu böyle bu devam? Bitmiyor mu?
Ha, basınca bitiyor.
Basınca.
Hı hı.
Yeter kapatalım.
Tamam.
Denizi topladınız be. Denizi topladınız vallahi.
Bu kadar aç gözlük olmuş. Hiç balık görmediniz mi hayatınızda?
Vallahi billahi.
Şey bak.
Yedişer yedişer de çekilmez ki. 7 tane iğne dolduruyorsunuz vallahi.
Şey bak. Lan burada 50 kilo balık var lan.
Kaç kilodur hakikaten ya bu? Ha doğru, bir de babamın arkada var.
Buraya bunları saklamışlar.
Hadi gel kızım.
Tamam kapatayım.
Bunun vurma şekli sardalyaya benziyor bu.
Sardalya mı? Ne?
İstavrit mi? İstavrit.